Bihaan, niye sürekli Thapki'yi üzüyorsun sen? Bak Bihaan, böyle umursamazca davranmaya devam edersen sonunda çok büyük bir kayıp yaşayacaksın.
Ama Duruv...
Bihaan, dikkatli ol. Hı? Alo. A, evet bayım, ben Bihaan Pandey. Sizi daha önce arayıp topuklu terlik sipariş etmiştim ya, hatırlıyor musunuz? Benim karım onları pek beğenmedi. Onun yerine kırmızı bir gecelik gönderin lütfen, olur mu? Evet, evet, onu paketleyip gönderin. Tamam bayım. Harika. Bu artık senin için bir rutin olacak Bihaan. Thapki'nin bana geri döneceği güne kadar öyle olacak.
Thapki. Thapki beni dinle bak. Dinle. Sence gerçekten sana öyle bir hediye verir miyim ben? Sence ben bunu yapabilir miyim? Sen rahat ettiğin kıyafetlerle de güzel görünüyorsun. Bundan sonra bir daha sana öyle şeyler giy demeyeceğim.
Hayır Bihaan. Ben senin bunu yapmayacağını biliyorum. Çünkü sen o gün bana rahat ettiğim gibi giyinmemi söylemiştin. Ama Bihaan, hata bile olsa ortada bir karışıklık var. En azından hediyeni kontrol etseydin böyle olmazdı.
Thapki, ben bir hata yaptım. Kontrol etmem gerekirdi ve artık dikkat edeceğim. Ama sen, sen bana bu kadar kızma. Lütfen gülümse. Hadi ama lütfen. Böyle değil. Kocaman gülümsemeni istiyorum.
Bihaan lütfen.
Hayır Thapki, lütfen. Tamam. Madem gülmüyorsun ben seni güldürmesini bilirim.
Yarın senin için yemek yapacağım. Senin sevdiğin tatlıdan ve baharatlı ekmek. İkisini de yapacağım ve sana yedireceğim, göreceksin.
Bunları yapmana hiç gerek yok. Ba- ba- ben...
Gerek var. Çünkü seni gülerken görmek istiyorum.
Bihaan...
Ya, ya,
Dhruv!
ya, ya.
Dhruv!
Bay Dhruv!
Dhruv! Dhruv iyi misin?
Bir, bir yerinize bir şey oldu mu?
Ben iyiyim.
Peki sen nasıl düştün?
Başka bir yere bakıyordum. Ama şimdi iyiyim. Teşekkürler.
Dikkat et.
Thapki benimdir Bihaan. Sana yaklaşmasına asla izin vermem. Yarın Thapki'ye hiçbir şey yediremeyeceksin. Bense ona çikolatalı pasta yedireceğim.